Şimdi burada sana ne düşüyor, bana ne düşüyor? Ama bu Muhammed Emin Yıldırım devamlı, ben sonra o kitaptan onu çıkarttı. Ben de kendisiyle görüştük, ettik, bayramlaştık, selamlaştık. Ondan sonra falan. Fakat sonra şimdi konuşmalarına bakıyorum. Bana bazı konuşmaları atıldı. Sıffin konuşmasını burada çözdürdüm önümde. Ondan sonra diğer bazı konuşmaları hakkında baktım. Şimdi burada bir de önümüzde mektubat var. Şimdi İmam Rabbani Hazretleri İmam Gazali'den naklediyor. İmam Gazali Hüccetül İslam. Ehl-i Sünnet'in en büyük alimi. Ondan sonra İbn Hacer Heytemi var. İbn Hacer Heytemi büyük muhaddis, fakih, Ehl-i Sünnet ulemasından bu konuda çok eser vermiş. Ondan sonra şimdi burada İmam Gazali açıkça söylüyor ki, geçen derste de geçti, sahabe arasındaki bu savaşlar halifelik tartışmasından kaynaklanmadı. Hazreti Ali Efendimiz'in halifeliğinin başlangıcında Hazreti Osman Efendimiz şehit edildi, kanı yerde kaldı. Kısas icrası için geçen derste detaylı anlattık. Kısas icrası için Hazreti Muaviye'de onun akrabası o kan sahiplerinden olduğu için evliya deniyor onlara, velisi, kan sahibi. Orada hakkı var. Kur'an'ın nassıyla hakkı var. وَمَنْ كُتِلَ مَظْلُومًا فَقَدْ جَعَلْنَا لِوَلِيِّ سُلْطَانًا. Haksız yere zulmen kim öldürüldüyse Allah onun kan sahibine, velisine güç vermiştir. Onun innehu kâne mensûrâ, o yardım olunmuştur. Allah tarafından desteklenmiştir. Hakkını arasın diyor. Şimdi o da Hazreti Osman gibi bir zat şehit edilince katilleri istemiştirler. Hazreti Ali Efendimiz biraz gecikmiştir bu işte. Çünkü katiller kalabalık bir tayfa. Muhasaraya alanların hepsi tabii öldürmeye iştirak etmiş sayılıyor. Dolayısıyla bunlar askerin içine, Hazreti Ali Efendimiz askerin içine karıştı. Bunlar kim suçlu, kim suçlu, bu işe kim karıştı, kim karışmadı. Bunun tespiti için işler gecikmiştir. Haksızlık yapmayalım, yanlış bir adamı tutuklamayalım, idam etmeyelim diye de biraz iyi incelemeye almıştır. Ama bu tarafta 6 ay geçince ya artık niye bunlar bulunamıyor diye bir harekete geçmiştir. Burada Hazreti Ayşe annemiz başta harekete geçmiştir. Talha Zübeyir Efendimiz harekete geçmiştir. Cemel öyle. Ondan sonra Cemel'de bir Yahudilerin İbn-i Sebe'nin çıkarttığı bir fitnelen savaşlar çıkmıştır. Sonra Hazreti Muaviye mecburen orduları toplamış Şam'dan bu olayın üstüne gelmiştir. Baştan savaş için gelmemişlerdir. Kan davasının halli için gelinmişse de Yahudilerin, ajanların devreye girmesiyle bu savaşlar patlamıştır. Allah'ın kaderi, kazası böyle cereyan etmiş. Ama İbn Hacer Heytemi ne diyor? İmam Gazali'nin bu beyanı hakkında Çekişmeler halifelik, sen baş olasın, ben hükümeti yöneteyim diye değil. Zaten Hazreti Ali'nin hakkı olduğu belli. Hazreti Ali'ye biat edildi. Dördüncü halife odur. Ama bu kan davası gecikmesinden dolayı hak aranmaya çıkılmış. Bu da maalesef harple sonuçlanmıştır. İki kere de böyle olmuştur. İki tarafta da tabii ajanlar devreye girmiştir vesaire. Ama niyet nedir? Niyet, kısas hakkının istifası, yerine getirmesi ve icrasıdır. Yoksa hilafet tartışması değildir. Başka mektuplarda İmam Rabbani Hazretleri buyuruyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ashabının nefisleri Hayrul Beşer sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sohbetinde nefsani duygulardan arınmıştır, arındırılmıştır. Biz bile bir mürşid-i kamile intisap ediyoruz. Bir Mahmud Efendi Hazretleri gibi, Ali Haydar Efendi Hazretleri gibi zatlara intisap edenler ne kadar nurlanıyor, ne kadar şey yapıyor, nefsani hareketten uzak duruyor. Birçok veliler yetiştirmişlerdir yani bu büyükler misal. Şu andaki, şu dönemdeki dünyanın en beter zamanında olduğumuz halde ya. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sohbetinde bulunan nasıl şey ya? Ahmet Bedevi Hazretleri bir bakışıyla adam seyri sülükünü bitirttirip dünyanın bir tarafına halife gönderiyor. Bir nazarla ya. İttekû firâsetel mümin fe innehu yanzuru bi nûrillah. Müminin ferasetinden sakın, Allah'ın nuruyla bakar diyor ya sahih hadiste. Allah'ın nuruyla bakan normal bir mümin, kamil bir mümin Allah'ın nuruyla bakar diyor ya. Karşı tarafa nur saçar diyor ya. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem peygamberlerin en faziletlisi ya. Onun sohbette bulunan nasıl daha bozulacak? Onun için diyor burada nefsani şeyler aramayın. İçtihadi konularda herkes ayet ve hadisten çıkarttığı hükümler neticesinde kendine doğru geleni yapmak zorunda. Müçtehit kendi kararını uygulamak zorunda zaten. Çünkü ayet ve hadisten o hükme varmıştır. Bu içtihat hatasıdır. Zaten altı imamın ittifak ettiği hadiste içtihat mertebesinde olan içtihat ettiği zaman hata ederse bir ecir, isabet ederse iki ecir, bazı rivayetlerde geçen mektupla da geçti, 10 ecir alacaktır. Bu altı imamın ittifak ettiği sahih mütevatir bir hadis yani. Mana bakımından. O kadar kuvvetli bir hadis-i şeriftir.